Merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden deney günü. İpek bugün bize bir deney yapacak. İpekciğim, deneyinden şöyle kısaca bahsedebilir misin?
İçine bunu koyacağız ve bunu koyacağız.
<laughs> Neyin içerisine koyacağız?
Ve bunu.
Salata mı yapıyoruz burada? Ben hiçbir şey anlamadım. Biraz daha anlatabilir misin? Mandalina, limon ne yapacağız böyle?
Hayır, bu.
Yoksa meyve suyu mu yapacaksın?
Meyve suyu falan yapmayacağım ki ben.
Ne yapacaksın?
Meyveleri suyun içine koyacağım.
He, anladım. Sen yüzen mandalina deneyi yapacaksın. Doğru söylüyor muyum? O halde bu defa kendimi kutluyorum. Bravo kendime. Hangi deney olduğunu bildim. Başlayalım mı deneyi yapmaya? Tamam o zaman. Gelsin mandalinaların yüzeceği kasedeki su. <laughs> Aynen öyle İpek'cim. İpek'cim, mandalinaların yüzeceğinden emin miyiz?
Evet.
Hmm, acaba mandalinalar yüzmeyi biliyorlar mı? Ondan mı yüzüyorlar diyorsun? <laughs> Hadi o zaman. Şöyle bir mandalina al eline. Bırak bakalım suya gerçekten yüzecek mi yoksa suyun dibine batacak mı? Oo İpek, gerçekten mandalina yüzmeye başladı. Aa, bizim portakal da yüzüyor bu arada. Şu anda hepsi tıpkı bir havuzda yüzer gibi kıpır kıpır kıpırdıyorlar. Dur İpek, dur, su taşıyacak. Çok fazla koydun. Hayır hayır. Şu portakalı alalım ayrıca. Oh, Kocaman, hiçbirine yer kalmadı. Ay, asla suyun içerisine inmiyor. İt it, belki aşağı iniverir. Hayır İpekciğim, ısrarcı olma. Mandalinalar gerçekten yüzmeyi biliyorlar. Suyun üstünde yüzüp duruyor. Bir tane daha mandalina bırakır mısın İpek bizim için? Çok merak ediyorum. Acaba hepsi de mi yüzmeyi biliyor? Ay evet, o da yüzüyor. Bütün mandalinalar bugün suyun yüzeyinde yüzüyorlar İpekciğim. Evet bak, ben de itiyorum ama hiç gitmiyorlar. Bütün mandalinalar yüzmeyi öğrenmiş.
Çünkü üstünde kabuk var.
Ay gerçekten mi?
Soyarsan daha Altına giy.
Aa, mandalinaların yüzeyinde kabuğu olduğu için mi yüzüyorlar? Bak ben bunu hiç bilmiyordum İpekciğim.
Böyle böyle çıkıyorsa böyle çıkıyor.
He, anladım.
Oyun.
Mandalinanın kabuğu onu can simidi gibi tutuyor demek ki. He, aferin İpek sana, ne kadar güzel açıkladın. Hadi soy o zaman bir tane mandalina. Bakalım o zaman mandalina yüzecek mi, batacak mı? Şu an <laughs> gerçekten merakla bekliyoruz.
Bakacağım. Bakayım onu şöyle.
İpek, bu arada mandalina da çok güzel koktu. Sonra da bu mandalinaları yiyelim, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Ben mandalinayı çok seviyorum zaten. Hadi hızlıca soy bakalım nasıl olacak.
Şu şuradayız.
<laughs> Evet. Sen yüzmeye devam et mandalina. İpek şu an arkadaşını soyuyor. Bakalım o yüzecek mi? Aa, şimdi kabuk da yüzdü, fark ettin mi? Demek ki yüzücü olan mandalinanın kabuğu. Ay, çok inatçı bir mandalina. Bir türlü soyulmuyor İpekçim. Sana yardım etmemi ister misin?
Yok yok ben yapacağım.
Hmm, İpek sonuna kadar soyabilirmiş. İpek, ayrıca bugün arkanda da çok güzel meyveler, sebzeler görüyorum.
Bakın. Evet.
Havuçlar, domatesler, limonlar. Sen bütün meyve sebzeleri seviyorsun değil mi?
Evet.
Hepsini yiyorsun. Anlamalıydım zaten. Sen çok sağlıklı görünüyorsun. Demek ki meyve ve sebzeleri bol bol yiyorsun. Evet, mandalinamız soyuldu. Hadi İpekciğim bırak, aynen öyle. Oo, bir anda az önceki mandalina suyun dibine çöküverdi. Ne kadar ilginç değil mi İpekciğim?
O da yüzmeye devam et. Sen orada biraz eğlen.
Evet. <laughs> Eğlen orada mandalina. Suyun altında eğlenebilirsin. <laughs> Çok komiksin İpek. Ne yapacaksın? Arkadaşını da mı soyacaksın?
Güzel.
Hmm. O da artık yüzmesin. Suyun altında batsın diyorsun yani. Batsın bu mandalinalar. <laughs> Hadi o zaman. İkinci mandalinamız da şöyle suyun altına insi, indiğini bir görelim. İpekciğim, bir tane mandalinayı da ben suya bırakmak istiyorum. Acaba ben bırakınca da aynı etki olacak mı? Evet. Bu mandalina yüzüyor. Çünkü onun kabukları var. Tıpkı bir can simidi gibi. İpek, hadi lütfen biraz hızlı ol mandalina. Çok güzel kokmaya başladı. Ben yemek istiyorum artık. Sen de yiyecek misin?
İpek büyük bir ciddiyetle mandalinaları soymaya devam etti. Aa, hızlısın bu defa. Gördün mü bak. Şimdi arkadaşı da tıpkı az önceki mandalina gibi suyun dibine çöktü. Neden aldın onu eline? Beğenmedin mi?
Düşmedi.
Düşer düşer. Şimdi dur bakalım, ben bırakayım. Bak gördün mü? Ta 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 tam. İki mandalina da kabukları soyulduktan sonra suyun dibine battı. Evet arkadaşlar, biz böyle.
Bak bunları da koy. Bak bak bunları da koy.
Aa evet. Çok zekisin İpek. Kabuklarını da attın. Böylelikle arkadaşlarımız daha net gördüler.
Bak.
Mandalinanın kabuğu asla ve asla suyun, evet suyun dibine çökmüyor.
Şu kabuğu da içine değdi bak.
Ama mandalinalar soyulduktan sonra suyun altına çöküyorlar.
Bak. Bu çöküyor, bunun üstünde yüzüyor.
Evet, evet mandalinalar soyulduktan sonra battı, kabukları da yüzüyor. Evet arkadaşlar, biz eğlenceli deneyler yapmaya devam ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin siz de. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay. Hoşça kalın.